Merhaba arkadaş. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane oyun oynayacağım. Soccer Manager bir şey yazıyor ama yanıtlayacağım. Oo, Frankfurt Real Madrid yenmiş. Bakayım ne yapacağım, bakamadım dur. Ee, Fenerbahçe, Fenerbahçe nerede? Yanıtla. Boş ver bunu, geç. Bu menajerlik. Aa, Karagümrük yapacağız. Devam et. Hmm. Alioski aşağı bakıyor. Sağ bek kim var lan? Sağ bek değil lan. Sağ açık. Sağ, sağ açık. Ofansif sağ açık diyor. Bu Valencia tak ilk önce bir. Pedro dursun. Veya Alioski dursun. Lincoln yerine şey Osayi takalım. Kahvecinin yerine boş ver. Lan Osayi da şeye bakıyor. Burada Crespo oynar mı ya? Oynar. Yapak bakayım. Emre Mor bir kahvecinin yerine gitsin. Bir test edelim onu. Şu Batshuayi'yi tak şeye. Buraya. Ee, tamam yeter bu kadar. Bunları geç. Tamam. Şükrü Saraçoğlu Stadyumu. Tamam. Yükleniyor. Anam. Tam bu video çektikten yok. Kaç dakika oluyor? otuz dakika sonra Fenerbahçe maçı olacak İstanbulspor'la. Ne oldu lan? Maçımız başladı. Biraz kasıyor ama. Hadi bir tane şut, o iki tane. İki tane şut atmışız. Üç tane oldu. Dört tane oldu. Atın artık dört tane şut vurdunuz ya. Beş oldu o. Atın lan, yüz altmış üç topla oynamışız. Altı oldu.
Yuh be. Lan aha Caner Erkin sarı kart yedi. kırk dört. Forvet'e değişeceğim ya. Yoruldu galiba. Oha. Rossi on ratingle oynamış. Ne yaptın Rossi oğlum? Olsaydı Samuel oynatayım var şurada, ne yapayım? Emre Mor dokuz buçuk. Arao. Çıksın Arao. Hmm, kim var ki onun? Allah Allah. Neyse boşver ya. Dursun. Aha vallahi Rossi attı. Taktik. Bak taktik ne var. Ay girilmiyor. on tane şut vurmuşuz. Ha goller. Hadi atın bari bir tane daha. Değişiklik yaptık hadi. Bir tane Osayi Samuel. Maç bir sıfır bitecek galiba. Hayır. Attılar galiba. Yok atmamışlar. Devam et. Maç başlasın geliyor. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde şey yapacağız. Ferdi'yi takalım. Ferdi de oynasın bakayım. Arao yorulmuş. Kim alalım yerine? Lan şey tak. Yanında Mert Hakan takalım bakayım. Ne olacak? Pedro da yorulmuş. Saiz tak. Ben şöyle yapalım. Hmm. Hadi Serdar Dursun oynar mısın ki ya? Veya King'i takalım ya. Yorul yorulmamış da. Neyse böyle iyi. Maçımız başladı. Şampiyonlar Ligi. Bunu bir kere yapmıştım. Yenilmiştik. Kaç kaçtı ya? Hmm, iki bir miydi? bir sıfır mıydı bir şeydi. Şu anlık şey önde. Karşı takım önde. Bayağı önde. Topu sahip olma, şut. Takım yapamadım ya.
Heh. Luan Perez yoruldun ama mecbur oynayacaksın. Rossi be, ne yaptın ya? Vurma bari, gir hadi Rossi'nin yerine bu seferlik oyna. Em, Batshuayi girsin Zayt'ın yerine. Sonra Emre Mor yorulmuş. Emre Mor kim girecek? Hadi Lincoln girsin. Ama Lincoln oyna, oynar mı ki orada? Yani şöyle yapsak daha güzel olur bence. Aynen. Aha. Ne oldu lan? Joshua King. Joshua King topu sürüyor. Joshua King vurdu kaleci. Vurma vurdu. Gol mü lan? Aa vallahi gol. Vallahi gol. Tamam geç geç tamam vurma. Fenerbahçe'de oynayabilirsen. Vurma attı elli dörtte. Ne, ne oldu lan? Ha, durmuş. Yo. Ha durmuş aynen. Lan ne oluyor? Fofana. O takımda mı lan Fofana? Yemeyin gol be. Aha. Ne oldu lan? Hayır. Ha, bir... Basın helal lan. Offside yok. Yok lan o. Helal lan Batshuayi. Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. iki sıfır yeniyoruz lan hadi. Tamam. Bu maç bizde. Durdurdum yine ya. Of. Neyse maç iki bir bizde diyelim. Avarajını biz de ön- öndeyiz. Tabii iki sıfır bitti lan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar.